Merhaba herkese, ben Cansu Canan Özgen, Anne ve Çocuk playlistinde yine bugün çok kıymetli biriyle birlikteyim. Çocuk ve Ergen Psikiyatristi Profesör Doktor Mücahit Öztürk hocamız, bizim çok kıymetlimiz, sizlerin de çok sevdiği, ilgiyle takip ettiği biri. Kendisinin boş vaktini yakaladık ve en merak ettiğiniz konuları konuşuyor olacağız kendisiyle birlikte. Hocam hoş geldiniz, biz de hoş geldik tekrar.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Şimdi biz tabii kanalı takip edenler bilecek. Hocamla birlikte bu aynı gün çektiğimiz ikinci video. Bir önceki videoda güvenli bağlanmayı konuşmuştuk. O videoyu da buraya bırakıyorum. Buradan o videoyu da izlememiş olanlar izleyebilirler. Güvenli bağlanmada bir sorun, güvenli bağlanmayla reaktif bağlanma bozukluğuyla otizmin karıştırılmasından bahsetmişti hocam. Ve ben orada demiştim ki hocam bu başka bir video konusu olsun. Bugünse otizmi konuşacağız. Ben hemen tekrar sözü kıymetli hocama vermek isterim ama şöyle bir başlayalım. Nedir otizm? Ne zaman anlaşılır? Hangi durumlarda ortaya çıkıyor? Bir de son zamanlarda çok fazla otizm, otizm, otizm diye duyar olduk. Bu yeni mi daha fazla kendini gösterir oldu yoksa farkındalık mı çok fazla oluştu da çok fazla duyar olduk? Buyurun hocam.
Otizm aslında tabii yeni bir hastalık değil. Farkındalık arttığı için de bütün dünyada aslında otizmle ilgili hem bilgi düzeyinin artması, hem çalışmaların, bilimsel çalışmaların artması, hem ebeveynlerin hem de bu işte çalışan profesyonellerin daha farklı bir şekilde olaya bakmalarına neden oldu. Şimdi otizm ne demek? Oradan başlayalım. Aslında otizm bir iletişim bozukluğu hastalığı. Ve bir spektrum hastalığı olduğu için, bir yelpaze hastalığı olduğu için psikiyatride tanı kriterleri zaman zaman revize edilir, düzenlenir. Son tanı kriterlerinde de otizm spektrum bozukluğu isminde bir geniş yelpazeden bahsediyor. Bazen tartışmalar oluyor bilimsel anlamda ama bir iletişim bozukluğu dediğimizde aslında iki tür iletişim kurarız biz insanlarla. Bir, bugün yaptığımız gibi karşılıklı konuşarak. Biz buna sözlü iletişim diyoruz. Bir de sözsüz iletişim dediğimiz bir şey var. Sözsüz iletişim de evet konuşmayabiliriz ama bakışlarımızla, hal ve tavırlarımızla, beden dilini kullanarak da iletişim kurarız. Ve özellikle çocuklarda erken dönemde çocukların bizim söylediğimizi algıladığını, anladığını ve bizim verdiğimiz bir takım komutları da yerine getirdiğini görürüz. Çocuk konuşmuyordur ama bir şey uzattığınızda al bunu dediğinizde alır. Ver bakalım elimdekine bir bakayım dediğinizde verebilir. Çok basit komutları da çok erken dönemden itibaren çocukların aldığını görüyoruz. Otizmin literatüre girme senesi 1944-43 o yıllar. Yani aslında yeni bir hastalık değil. O dönemde tabii hem tanımlama olarak hem de bu nasıl bir şeydir, neden oluşurla ilgili bilgiler çok kısıtlı olduğu için birçok hastalıkla karıştığı düşünülmüş. Ama özellikle son 30 yıldır otizm artık net bilinen bir hastalık. Üzerinde çok fazla çalışma yapılan bir hastalık. Ve en önemlisi de otizm bir biyolojik kökenli, genetik geçişli bir hastalık. Neden oluyor sorusuna gelince
Yani böyle davrandım da çocuğum otizm oldu değil.
değil. Öyle davrandığımda otizm oldu diyenleri biraz sonra konuşacağımız o reaktif bağlanma bozukluğuyla karışanlar.
En sona.
Otizm anne baba tutumuyla oluşmaz. Otizm genetik olarak aktarılır. Bu genetik olarak aktarma meselesini de şöyle açayım.
Genetik hastalıklar mutlak ebeveynde olması gerekmez. Yani bende şeker hastalığı var ama dedemin amcasında da şeker hastalığı vardır. Öyle geçer genetik hastalıklar. Fakat şu noktada tıkanıyoruz. Niye bu varın cevabı yok. Niye böyle bir hastalık varın cevabı yok. Bütün araştırmalara rağmen. Henüz sadece bildiğimiz şey şu. Bu biyolojik bir hastalık, bir beyin hastalığı, bir genetik geçişi var ama tam olarak nedeni biliyor değiliz. Evet, genlerle ilgili birçok çalışma var. Bulundu da bazı genler ama tekrar söylüyorum bilmiyoruz. Benim asıl bugün <laughs> anlatmam gereken şey şu. Otizmden ne zaman şüpheleneceğiz? Zaten asıl soru burada. Bir anne çocuğunda otizmden ne zaman şüphelenir? Bırakın anneleri, bir profesyonel, profesyonellerin içerisine aile hekimlerini sokuyorum, profesyonellerin içerisine pediatristler de giriyor, profesyonellerin içerisine psikologlar, PDR'ciler, herkes, hatta hemşiresi, herkes ve anne babalar. Şimdi anne babaların bir hastalık konusunda bilgi sahibi olmaları için ya da şüphelenmeleri için tıp fakültesi okumalarına gerek yok. Allah korusun. Ali'nin ateşini siz anlamıyor musunuz? Sizde nasıl bir bilgi var?
Normalini biliyorum. Anormal bir şey gördüğüm anda evet ne var diye gözlemlemeye başladım.
Bitti. Diyorsunuz ki Ali'nin ateşi var. Ali'nin ateşi bronşitten var demiyorsunuz.
Evet, evet.
O başka birisinin işi. <laughs> Yani bir anne çocuğundaki bir problem belirtisini anlamama ihtimali yoktur. O yüzden benim de anne babalara her zaman altını çizerek söylediğim, bunu fark etmeme ihtimaliniz yok. Niye 4 yaşına kadar beklediniz diyorum. Bunu fark etmeme ihtimaliniz yok. Nasıl ateşi fark etmeme ihtimaliniz yoksa, aa çocuk çok sıcak demezsiniz yani.
Evet, evet, evet.
Şimdi sadece otizm için değil, bütün psikiyatrik problemlerde ebeveynlerin bilgi eksiklikleri nedeniyle çok geç başvurular oluyor maalesef. Bu da bizim elimizi kolumuzu bağlıyor. Çok önemli erken başvuru. O zaman bir anne çocuğunu yetiştirirken nelere dikkat edecek?
Evet.
Yani ne zaman şüphelenecek? Zaten
Kaçıncı aydan itibaren başlayacağız bu bakmalara?
0. <laughs> Yaştan itibaren fark etmez.
Sıfırıncı.
Yani burada tabii ki belirtiler genellikle otizm belirtileri ilk 24-30 ayda ortaya çıkar. Normal giderken de çocuk geri gider. Zaten onu anlamamaları daha da sıkıntı. Diyor ki hocam 18 aya kadar bu çocuk çok güzel bana bakıyordu. Çok güzel komut alıyordu. Hatta anne, baba diyor, dede diyordu. Ama 18 aydan sonra bu çocuk düşmeye başladı. Ve şimdi biz
48. Aydayız.
8. aydayız. Aradaki sorun yok. Çok basit iki tane şey söyleyeceğim. Bir, otizmin 100 tane belirtisini sayabiliriz. Ama bunlar profesyonellerin işi. Profesyoneller bunlara bakarlar, ona göre şüphelenirler, şüphelenmezler, yönlendirirler vesaire. Ama bir ebeveyn iki tane şeye bakacak. Ya çok çok basit. Bir, çocuğunuz bakış olarak size canlı ve neşeli, keyifli bakıyor mu? Size bakabiliyor mu? Şimdi göz teması, göz teması, göz teması dediğimiz şey var ya.
Bir de şu takip meselesi.
Takip ve göz teması. Şimdi göz temasının olmaması eşittir otizm demek değildir ancak göz teması ve Baktığında canlı bakması, çocuğun sizin verdiğiniz duygusal yüz ifadelerine karşılık vermesi çok değerlidir. Siz gülüyorsunuz, gülücükler veriyorsunuz ve donuk bir surat. Bu soru işareti.
Hı hı.
Siz bir şey yapmaya çalışıyorsunuz, güldürmeye çalışıyorsunuz, gıdıklıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz, donuk bir surat. C yapıyorsunuz, karşılık yok.
Hı hı.
Yani yüz ifadesi ve bakışlarda benim çocuğumda bir sorun var diyorsanız burada bir kere birinci soru işaretini koyacaksınız. Birincisi bu. İkincisi bundan daha önemli. Çünkü bu çok kolay anlaşılacak bir şey. Çocuklar 12 aylıktan itibaren yavaş yavaş çok basit komutları alırlar. Basit komutlar. Nedir? Ver, al, buraya bak, gel, oraya git, orada dur, elini kaldır. Yani çok basit komutlar. Bunlar yaş büyüdükçe, çocuk kavramları öğrendikçe, işte kapıyı kapat, kumandayı bana getir, babanın cep telefonuna bak, ışığı söndür git, masanın üzerindeki elmayı bana getirir misin gibi giderek artar yaş büyüdükçe. Eğer bir anne baba çocuğunun komut almadığını düşünüyorsa, çocuk komutlara ilgisiz kalıyorsa, bu dereceli olabilir, ya hiç komut almayabilir ya da beklenenin daha az altında komut alır.
Bir alıp bir almama gibi mi?
Şöyle yani bir ebeveyn çocuğuna ben hep sorarım gelen ailelere. Yüzde kaç komutunuzu alıyor? Hocam %90 alıyor ama %10 almıyor. %10 kimse, bütün çocuklar almıyor zaten. Yani komut almadaki kalite problemi hele hele hiç komut almıyorsa koşa koşa çocuk psikiyatrisine gitmeleri gerekir. Çünkü otizmin en önemli ve en değerli belirtisi sözsüz iletişimde yetersizlik. Çocuğun konuşup konuşmaması beklenmez. 2,5 yaşında, 3 yaşındaki bir çocuk git bakalım kapıyı ört dediğinizde kapıyı örtmüyorsa, topu bana getir dediğinizde topu size getirmiyorsa, bu arabayı al işte şuraya kutunun içine koy dediğinizde koymuyorsa, mutfaktan bana git masa üzerinde muz var getir bakalım muzu bana dediğinizde bunu yapmıyorsa, o zaman aile acilen bir profesyonel destek alacak. Çocuk psikiyatrisi hekiminden. Çünkü otizm bir hastalıktır. Otizm hastalığının biraz sonra anlatacağım tedavisinde multidisipliner, farklı disipliner yaklaşımlar olabilir. Teşhisi ya da şüphelenmeyi yapacak kişi çocuk psikiyatristi. Burada kaçış yok. Burası çok önemli. Burayı yakaladığınız an zaten işi götürüyorsunuz.
Hocam mesela hani burada hani bütün hekimlerimiz, sağlık çalışanlarımız çok kıymetli, değerli ama şimdi burada şunu da gözlemliyoruz. Mesela götürüyor pediatriste böyle bir sorun. Diyor ki bir bekleyelim 3 ay daha. Çünkü uzmanlık alanı olmadığı için ya psikiyatriste gitmesi gerektiği vurgusu burada çok önemli.
Bekleyemeyiz. Bekleyemeyiz. Beklenemez. Otizm acil bir şeydir. Psikiyatrist desin bekleyelim diye. O onun sorumluluğundadır. Yani siz şiddetli karnı ağrıyan bir çocuk apandisit şüphesi var, bekleyelim diyemezsiniz. Ya apandisitse patlarsa, bu çok önemli. Şimdi şuradan tersten alayım. Bir çocuk komut almıyor. Ne düşünürsünüz? Bir, işitmiyor dersiniz. Adam duymuyordur. Böyle bir ihtimal de var ama günümüzde bir anne baba bir çocuğun duyup duymadığını anlar. Çünkü yani vardı ama hani geçirmedi diyelim.
Devletin zorunlu testleri var.
Zil çaldığında koşuyorsa işitme sorunu yok demektir. Ki yaptırılabilir. İkincisi çok ağır zihinsel engeli olması gerekir komut almaması için. Bu çocuklarda da komut alma çok gecikebilir. Çok ağır bakın. Hafiflerde değil. Hafifler alır komut. Ağır zihinsel engel olması lazım. Onu da zaten anlarsınız başka şeylerinden dolayı. 3 Üçüncüsü otizm. Ha, dikkat eksikliği olan çocuklar da komut almakta zorlanırlar. Ama bunun ayrımını çocuk psikiyatristi yapacak. Bunun ayrımını ebeveyn yapamaz. O nedenle onun yanına sayalım belirtileri, işte sınırlı ilgi alanları. Efendim nedir? Bir şeye takıp bir oyuncağıyla sınırlı bir şekilde oynamak. İşte arabayı sürerken sadece ileri geri sürmek, tekerleklerini çevirmek. İşte stereotipik dediğimiz bir takım hareketsel davranışların oluşması ki daha çok böyle ellerini sallama şeklinde, olduğu yerde zıplama şeklinde olabilir. Çok nadiren kitaplarda çok yazar ama çok da nadiren görülen o dönme şeklinde olabilir. Yine <laughs> çok nadir gördüğümüz ama insanların yine çok fazla sordukları çamaşır makinesine bakma falan. Onlar geçti artık. Onlar yeni tablolarda çok ön planda değil. Yeni tablolarda sınırlı ilgi alanı, sınırlı oyuncaklarla uygun olmayan bir şekilde oynama. Arabayla nasıl oynar çocuk? Ufak bir ses çıkartır, rampaya girer, çıkartır, şunu yapar ama ne yapar otizmli bir çocuk? Arabaları sadece dizer ya da masa üzerinde, koltuk üzerinde sadece ileri geri, ileri geri böyle bir de bakar. Yani sadece bakarak ileri geri, bu oynamak değildir. Nişli oyunlar ya da hayali oyunlar oynayamaz. Yani bir bebeğe yemek yedirtmek gibi, Lego parçalarıyla kamyonu taşıyıp onu boşaltmak gibi bizim hayali oyunlar dediğimiz oyunlar da yoktur. Çok didaktik, çok amaca uygun olmayan objelerle oynarlar ve bazı objeleri de elinden asla bırakmazlar. Bunlar detay. Bunlar çocuk psikiyatrisinin işi. Bunları size soracak zaten. Benim söylediğim bu iki alanda, yani yüz ifadesinin donuk olması, siz isim söylediğiniz zaman size bakmaması, çocuk isim söylediğinizde 1 yaşından sonra yaklaşık, hadi biraz daha geciksin, gecikmez de 1,5 yaşında çocuk ismine bakar. Ahmet dediğinizde bakar. Ahmet gel dediğinizde gider. İsmine bakmaması, göz kontağı ve yüz ifadesi, sağlıklı bir yüz ifadesinin olmadığını anlarsınız. Canlı bir duygu durum hadisesi yoktur. Yani donuk bir yüz ifadesi vardır ve etrafta insan olup olmadığıyla çok ilgilenmez. Nesnelerle ilgilenir. Bakar, orada bir şey varsa ona bakar. Ama o bakışlar anlamlı değildir. Etrafta canlı olan işte anne, baba, anneanne, teyze ya da arkadaş grubu, çocuklar, bunlarla çok fazla ilgilenmez.
Bir erken tanı çok önemli dediniz. Yani orada bir vücut dilinizle de ne kadar önemli olduğunu vurguladınız.
Evet.
Erken tanıda hani nerelerden dönülebiliyor? Bu otizmin tedavisi ne zamanlarda başlanırsa ne kadar işte yüksek performans gösteriyor diyeyim, teşbih hata olmasın. İkincisi, ben dünyaya siz bu kadar bu konuya vakıfken dünyaya bir otizmli çocuğun gözünden de baktırmanızı isterim. Şimdi bu çok niş bir konu ama aslında niş olmaması lazım. Bütün ebeveynlerin bunu izlemesi lazım ama otizmli çocuk mesela arabayı işte böyle yapar böyle yapmaz dediniz ya. O nasıl görüyor dünyayı? Onun sorunu ne ki öyle yapıyor? Yani ona nasıl davranmamız lazım? O hani empati yapmaya çalıştım.
Şimdi otizmli çocuğun dünyayı algılaması, tabii kendi gözünden algılaması tabii otizmin derecesine göre fark eder. Otizmli çocukların özellikle ağır seyreden vakalarda zihinsel yetersizlik de bazen söz konusu olabiliyor. Ama zihinsel yetersizliği olmayan otizmli çocuklar kendileri bir bakış açıları var ve bu kendileri kendilerine göre sınırlı bir dünya oluşturmuşlar ve aslında orada mutlular. O yüzden çok karıştırılmasını istemiyorlar. Yani siz oraya müdahale ettiğinizde sizi reddediyor. Buraya girmeyin. Burası benim güven alanım. Ben burada keyifliyim. Ben burada kendime göre bir dünya oluşturmuşum. Oraya çok girmenizi istemiyorum. Bizim eğitimlerde özellikle yapmaya çalıştığımız onun çizdiği sınırları aşıp duvarları kırıp onun dünyasına girmeye çalışmak. Onun dünyasına girdiğiniz zaman zaten oradan bazı bilgiler de geliyor. Oradan işte yaşamı nasıl algıladığı geliyor, bir takım keyifleri geliyor, istekleri geliyor, arzuları geliyor. Bunları anlatıyorlar. Ama baştaki şeye geleyim. Yelpaze hastalık ne demek? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü çok kavramlar karışıyor. Bu yelpaze hastalığa göre de bizlerin erken tanının, tedaviye verilen cevabın çok fark ettiğini görüyoruz. Şimdi otizmi bir yelpaze hastalık olarak tanımlamıştık. Bu yelpazeyi aslında şöyle çizebiliriz. Şöyle geniş bir yelpaze. Bu yelpaze tartışılıyor. Bilimde de tartışılıyor. Yani bu yelpazenin içerisine hangi gruplar giriyor vesaire. Ama ben çok kısa daha iyi anlaşılsın diye anlatmaya çalışacağım. Bu yelpaze içerisinde buna biz otistik spektrum bozuklukları diyoruz. Daha ağır diyebileceğimiz belirtilerin ağır seyrettiği, özellikle zihinsel yetersizlikle birlikte olan bir grup. Bu grup çocuklarda genellikle sözel olmayan iletişim oldukça kötü oluyor. Bizim erken dönemde yakalasak dahi gerek sözel gerek sözel olmayan iletişim becerilerini arttırmakta zorlanıyoruz. Neden? Çünkü daha kapalılar, daha kendi halindeler ve eğitime de dirençliler. Hiç mi bir şey yapmıyoruz? Hayır. O çocukların da, çocukların ve ailelerin de yaşam kalitesini arttıracak eğitim programları var. Bunları yapmaya çalışıyoruz. Ama beklenti açısından baktığımızda beklentilerimiz daha çok çocuğun ve ailenin yaşam kalitelerini arttırmak noktasında. Bu yelpazenin şu tarafında daha pozitife diyebileceğimiz yakın tarafta bizim psikiyatri dilinde kullandığımız ama tanımlayıcı psikiyatride çok da kullanılmayan ama bizim kullanmak zorunda kaldığımız klinik olarak başka kavram var. Atipik otizm. Bu otizm spektrumu içerisinde daha normale yakın çocuk grubudur. İşte biz bu çocukları çok erken yakaladığımızda iyi verim alıyoruz. Yani tedaviye daha iyi cevap veriyorlar ve bir kısmı, burayı da tamamen normal olarak kabul edebilecek olursak, normal gelişime de dönebiliyorlar ya da yine otizm belirtileriyle yaşasalar dahi yaşam kaliteleri çok daha iyi olabiliyor. Bu atipik otizmli çocukların özellikleri neler? Bunların özellikleri şu: aslında başlangıç itibariyle biraz önce anlattığım o klasik komut almama, işte ismine bakmama, duygusal reaksiyonları iyi verememe var ama bu çocukların en önemli özelliği zihinsel yetilerinde bir sorun yok. O yüzden şaşırtıcı bir şekilde bazen aileler bize şöyle geliyorlar. Hocam bu çocuk komut almıyor. Evet, hiç de konuşmuyor ama alfabeyi ezberlemiş. Nereden? Ekrandan, televizyondan. Renklerin İngilizcesini biliyor. İsmin ne dediğinde cevap yok. Bütün renklerin İngilizce sayabiliyor. Bu grup, yani atipik otizm vakaları eğer iyi müdahale edilirse, iyi bir eğitim programıyla, iyi müdahalelerle normale dönme şansı olan çocuklar. O yüzden Bizler özellikle erken tanının çok değerli olduğunu düşünüyoruz. Erken tanı aile ne zaman şüpheleniyorsa o zaman. Burada gecikmişlik meselesi yelpazenin nerede olduğunuza bağlı. Şurada da eğer gecikirseniz yelpazenin iyi tarafında olmasına rağmen burada da yine sorun bize ileride daha problematik olarak karşımıza çıkar. Şimdi bambaşka bir başlık olarak daha sonra konuşmak istediğim, burada buna söz veriyorum, konuşacağız. Bir başka kavram daha var. Asperger hastalığı.
Hadi yine iyisiniz. Hocadan sözü kaptık <laughs> bu videoda.
Şimdi Asperger hastalığı yeni tanımlama sistemlerinde otizm spektrumu içerisinde yer alsa da sadece ben değil, benim gibi düşünen bir kısım bilim insanları da Asperger'in aslında otizmden daha farklı bir hastalık olduğunu düşünürler. Evet, otizmle ilgili belirtileri vardır bu çocukların ama farklı özellikleri vardır. Bunu uzun uzun başka bir zaman konuşalım.
Hocam peki reaktif bağlanma bozukluğuyla otizm neden karıştırıyor? Nasıl karıştırılıyor? Bununla devam edelim.
Reaktif bağlanma bozukluğuyla otizmin belirtileri erken bebeklik döneminde neredeyse aynı. O yüzden bazen biz de karıştırıyoruz. <laughs> Yani sadece şunu soruyoruz aileye, diyoruz ki sizin bu çocuğun gelişim döneminde ihmal ettiğinizi düşündüğünüz bir süreç var mı? Evet hocam var. Ben bu çocuğu televizyonun başına oturttum. Sabahtan akşama kadar ders çalıştım. Okulum vardı. Ya da işte komşularla şey yaptık, kahve içtik. Ev çok yoğun. Başka çocuklarım da var. Onlarla ilgilendim. Kayınvalideme bakıyordum filan. Bunlar olabilir. Ancak fark ne? Belirtiler aşağı yukarı aynı. Fark reaktif bağlanma bozukluğunda bir neden var. Orada tamamen ihmale bağlı, yani anne ile çocuk arasındaki bağlanma problemine bağlı çocuğun çevreye algılamaya kendini kapatması var. Burada çok hızlı bir müdahaleyle düzelme görüyorsunuz zaten. 3-5 ay içerisinde çocuk tamamen normale geliyor. Gecikme olmazsa. Farkı bu. Yapılacak şeyler aşağı yukarı otizmle aynı. Aynı tedavi protokolü uygulanıyor ama birisi çok hızlı düzeliyor ve bir neden var. Nedeni zaten yakalıyorsunuz. Anne de bunun nedenini size söylüyor. Şu yanlış anlaşılmasın. Her televizyonu çok fazla seyreden, her ekrana maruz kalan çocukta reaktif bağlanma bozukluğu olmaz. Otizm özelliği gösteren çocuklarda da ekrana çok fazla bağlanma olur. Ama biz hemen daha görüşmenin ilk seansında aileye deriz ki madde 1, ekran yasak. Otizm de olsa yasak, reaktif bağlanma bozukluğu da olsa yasak. Niye? Çünkü otizmli çocuklar da hyperfocus yaparak zaten çevreyle olan ilgileri kısıtlı olan çocuklar sadece oraya ilgi duyuyorlar ve çevreyi tamamen kapatıyor. O yüzden ekran kısıtlaması aslında birinci şeyimiz.
Pekala hocam, tedavisi nedir? Yani mesela biraz önce çizdiniz o görselde de o kırmızı taralı yerin sağında kalanlar hayata ne kadar adapte olabiliyorlar? Bunu da çok merak ediyorum.
Ailelere söylediğimiz temel şey şu. Bir, otizmin kesin bir tedavisi yok. Niye yoktur? Çünkü kesin tedavi demeniz için nedeni bilip oraya müdahale etmeniz gerekir. Nedeni tam olarak bilmediğimiz için, yani beyindeki hangi bölgenin nasıl bozuk olduğu ile ilgili tam bir bilgimiz olmadığı için biz otizmde bir tek tedaviden bahsedebiliyoruz bilimsel olarak. O da özel eğitim, özel eğitim, özel eğitim. Özel eğitimden kastımız işte yelpazede çizdiğim gibi çocuğun ihtiyaçlarına yönelik bir özel eğitim. Komut almıyorsa komut almasını sağlamak. Kavramları tanımıyorsa kavramları tanımasını, nesneleri tanımasını sağlamak. Masanın üzerine elmayı, muzu, portakalı koydunuz. Adam bunları tanımıyor. Elmayı al dediğinizde neyi alacak? Muzu alacak ya da hiçbir şey almayacak. Özel eğitim dediğimiz hadise, özel eğitim uzmanları tarafından ki Türkiye'de bu konuda oldukça gelişmiştir. Çok fazla uzmanımız vardır. Ama yeter ki çocuğun ihtiyaçlarına yönelik bir özel eğitim programı. Ha bunun saati, süresi tartışılabilir. İnsanların güçlerine göre devletimizin verdiği belli bir hak var zaten. Haftada 2 saatlik bir hak var o. Özellikle annelere şunu söylüyorum. Lütfen siz özel eğitimcinize deyin ki biz buraya geliyoruz ama bizim evde yapacaklarımızda da bize anlatın. Çünkü özel eğitim dediğiniz şey sadece masa başı eğitim değildir. 24 saat o çocuk evin içerisinde eğitim alacak şeklinde davranmak gerekir. Ağır derecede otizmi olan çocuklarda biraz önce dediğim gibi yaşam kalitesini arttırmaktır neden. Diğer durumlarda ise bu özellikle atipik otizm vakalarında ise hedefimiz tabii ki çocuğun konuşmasını sağlamak, iletişim becerilerini arttırmak, okula devamını sağlamak, hatta uygunsa normal okula göndermek, bir kısmını da zaten tamamen normale çekebilmek. Çocuğun durumuna göre, şartlara göre, tanı aldığı yaşa göre, eğitime verdiği cevaba göre değişebilir. Birkaç şey söyleyeceğim. Birincisi, otizmin ilaçla bir tedavisi yoktur. Ancak otizme eşlik eden durumlarda ilaç kullanılır. Çocuklarda dikkat eksikliği varsa ilaç kullanılır, dikkat eksikliği ilacı. Otizmle beraber hiperaktivite varsa hiperaktiviteyle ilgili ilaç kullanılır. Davranış sorunları varsa davranış sorunlarıyla ilgili ilaç kullanılır. Takıntılar varsa takıntılarla ilgili ilaç kullanılır. Evet, otizmin spesifik bir ilacı yoktur ama bizim eş tanı dediğimiz birlikte görülen durumlarda ilaç tedavisinden de çok yarar görür bu çocuklar. Bunu da bir yere yazmak gerekiyor. Şimdi gelelim asıl en son söyleyeceğim ve en önemli şey. Otizm gibi tıbbın kesinlikle çözümü şudur diye nokta atışı bir çözüm üretmediği ki tıp nokta atışı ne yapar? Ya bir ilaç bulur, ya bir aşı bulur ya da cerrahi bir müdahale yapar. Tıp bununla uğraşıyor zaten. Ya da koruyuculuk. Yani şunu yaparsanız otizm olmaz. Bunlar yok. Bunlar olmadığı için maalesef otizmli çocukların aileleri istismara çok maruz kalırlar. Lütfen altını çizerek söylüyorum. Kanıta dayalı bilimsel veriler dışında bir şey yaptırmayın. Siz madden ve manen maalesef bir anlamda kötüye kullanılmış oluyorsunuz. Ekonomik gücünüze göre eğitiminizi aldırın, eğitim sayınızı arttırın. Bir çocuk psikiyatrisi tarafından mutlaka takibini yaptırın. Ama onun dışında şöyle diyet uygularsanız bu çocuklar düzelir. Bak benim çocuk düzeldi. Efendim şu madde var, İşte herhangi bir metal fazlalığı çıktı, onu düzeltelim falan gibi şeyler kanıta dayalı ve bilimsel şeyler değildirler. Kafasına çocuğun elektrot bağlıyoruz, düzeltiyoruz diyenler var. Ben şunu söylüyorum. 25 yıllık meslek hayatımda otizmin tedavisini bulan adama Nobel verirler. Hem de 1-2 Nobel birden verirler. Bu işler öyle o kadar kolay işler değil. İşte kitap yazmış, çocuğu şöyle düzelmiş, böyle düzelmiş. Benim de atipik otizm olan düzelen bir sürü çocuk var. Düzeliyor zaten onlar eğer doğru şeyler yaparsınız. Ama doğru şey dediğimiz kanıta dayalı bilimsel şeyler. Net bir şekilde özel eğitimdir. Doğru bir eğitim almasıdır. Bunun içerisine sporu katarsınız. İşte bunun eğitimin varyasyonları vardır. O detaya girmiyorum. Birçok eğitim çeşitleri vardır. O çocuğa göre şekillenir. Oyunu kullanırsınız, farklı alanları kullanırsınız. Ama lütfen istismara açık olan şeylere ve kanıta dayalı olmayan bilimsel şeylere çok ne diyelim itibar etmeyin.
İtibar etmeyin. Evlat söz konusu olunca sömürülmeye açık olabiliyor aileler. Hassas bir konu. Aman dikkat. Çok teşekkürler uyarılarınız için. Ağzınıza sağlık. Kıymetli hocamdan. Bu bölümü noktalamadan önce hocamın kitaplarını göstermek isterim sizlere. Özellikle bu kitap başucu kitabı olması gerekiyor. Profesör Doktor Mücahit Öztürk'ün ve Çocuklarda Dürtüsellik. Hocamla şimdi çekeceğimiz bir sonraki videomuzun konu da çocuklarda dürtüsellik olacak. Bu iki kitabı da şiddetle tavsiye ediyoruz. Çok teşekkürler bizleri izlediğiniz için. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.